Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlamasının kolaylığıyla, lezzetiyle herkesin beğeneceği harika bir kadayıf sarması tarifim var. Kolaylığı ve lezzetine gerçekten hayran kalacaksınız. İftar sofralarınız veya davet sofralarınız için çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz en kolay kadayıf tatlısı tarifi. Hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak şerbetimi hazırlıyorum, tamamen soğutacağım için. İlk öncelikle uygun bir tenceremin içerisine 4 su bardağı toz şeker ve 4 su bardağı soğuk suyumu alıyorum. Çok az bir miktar karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Daha sonra çeyrek limonumu içerisine sıkıyorum ve bu şekilde şerbetimin içerisine bırakıyorum. Orta ateşte kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve 20 dakika boyunca şerbetimi kaynatıyorum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Soğuduğunda daha da koyu bir kıvam alıyor arkadaşlar. Bir kenara alıyorum ve tamamen soğuyana kadar bekliyorum. Bu arada kadayıflarımı hazırlıyorum. Poşetimden az bir miktar kadayıfımı çıkarttım. Hepsini çıkartmıyorum. Sararken kuruyup zor sarılmaması için poşetimi tekrar kapatıp kenara koyuyorum. Bir miktar kadayıfımı borcamın içerisine alıyorum ve elimle bu şekilde tel tel ayırıyorum. Kadayıflarımı bir kenara çekiyorum ve çok az bir miktar kadayıfımdan alıp tezgahımın üzerine koyuyorum. Uzun olacak şekilde kadayıfımı bu şekilde seriyorum. Alt kısmını daha geniş seriyorum. O kısımdan sarmaya başlayacağım için. İç kısmı için de ceviz kullandım. İrili ufaklı parçalanmış ceviz kullandım. Farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Antep fıstığı veya fındık da kullanabilirsiniz. Sıkı bir şekilde kadayıfımı sarıyorum. Kenarlarından toplayarak sarıyorum bu şekilde. Kenarlarından toplayarak sıkı bir şekilde sardım. Elimle iyice bastırarak sıkılaştırıyorum ve elimde bu şekilde çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kadayıf sarmam hazır. Borcamın içerisine koyuyorum. Borcamı kesinlikle yağlamıyorum. Daha sonra üzerine yağ dökeceğimiz için borcamı yağlamamıza gerek yok. Farklı tepsilere, farklı borcamlara da dizebilirsiniz. Tekrar göstermek istiyorum. Kadayıfımdan bu şekilde alıyorum ve uzun olarak seriyorum. Cevizimden koyduktan sonra kenarlarından toplayarak sıkı bir şekilde kadayıfımı sarıyorum. Daha sonra elimle bastırarak iyice sıkılaştırıyorum. Elimde birkaç tur döndürerek şeklini veriyorum ve borcamın içerisine diziyorum. Bütün kadayıfım bitene kadar bu şekilde hazırlamaya devam ettim. Toplamda yarım kilodan biraz fazla kadayıf kullandım.
Hazırlaması sadece bu kadar arkadaşlar. Gerçekten yapım aşaması çok kolay fakat çok lezzetli bir tatlı oluyor. Herkesin denemesini kesinlikle tavsiye edeceğim tariflerden bir tanesi. İftar sofralarınıza da çok yakışacağını düşünüyorum. Davet sofralarınız için de sizi hiç uğraştırmadan çok kolay hazırlayabileceğinizi düşünüyorum. Hepsini sarıyorum ve dikdörtgen büyük boy borcamın içerisine diziyorum. Son aşamada kadayıflarımın görüntüsü de bu şekilde oluyor. Bu aşamadan sonra 200 gram tereyağı veya margarinimi güzel bir şekilde eritiyorum ve içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Soğuduktan sonra sarmış olduğum kadayıflarımın üzerine yağımdan bu şekilde döküyorum. Yağımı gezdirdikten sonra önceden ısıtılmış 190-200 derecelik fırınımda fanlı ayarda 1 saate yakın pişirdim. Tamamen kızarana kadar pişiriyorum. Herkesin fırını farklı oluyor arkadaşlar. Bunun için sizlere kontrol olarak kendi fırınınıza göre pişirmenizi tavsiye ediyorum. Alt kısmı ve üst kısmı tamamen kızarana kadar kadayıflarımızı güzel bir şekilde pişirelim. Kadayıflarım çok güzel bir şekilde pişti ve fırınımdan aldım. 5 dakika kadar bekletiyorum arkadaşlar. Daha sonra tamamen soğutmuş olduğum soğuk şerbetimi tatlılarımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Şerbetimin kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada tatlınızın fırından çıktıktan sonra 5 dakika dinlendirilmesi gerekiyor. Şerbetinizin de tamamen soğuk olması gerekiyor. Çıtır çıtır harika bir kadayıf tatlısı oluyor bu şekilde. Bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şerbetimi döktükten sonra yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar dinlendiriyorum. Şerbet gözünüze fazla gelmesin. Kadayıf şerbeti çok sevdiği için tam denk geliyor. Son olarak üst kısımlarını süslüyorum ve servis ediyorum. Süslemek için de Antep fıstığı tozumdan kullandım. Her bir dilimimin üzerine bu şekilde serptim ve süsleme işlemini bitirdim. Bu aşamada tamamen sizlere kalmış, dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleme yapabilirsiniz. Görüntüsü de lezzeti kadar harika oldu. Biz yemelere doyamadık. Eminim ki sizler de çok seveceksiniz ve kolaylığına bayılacaksınız. Şimdi tatlımdan bir tanesini çıkartarak görüntüsünü ve içini de göstermek istiyorum.
Son aşamadaki tatlımın görüntüsü de bu şekilde. Servis ederken de porsiyonlu kolay bir şekilde servis edebileceğiniz bir tatlı oldu. Servis tabağımın içerisine aldım ve iç kısmını keserek sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Şerbetini çok güzel çekiyor. Çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Keserken de çıtırlığını görüyorsunuz. Hazır aldıklarınızdan kat kat daha lezzetli oldu. İç görüntüsü de son aşamada bu şekilde. Yemelere doyamayacağınız harika bir kadayıf tatlısı tarifi. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Herkesin denemesini kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar belirtiyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi oldu. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Beni nereden takip ettiğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişiye erişmemi sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.